Arkadaşlar bugün voleybolda parmak pasını göstereceğiz. Parmak pasını göstermeden önce dirseklerimizin duruş pozisyonunu anlatmak istiyorum. Dirseklerimiz ne çok açık olacak ne de çok kapalı olacak. Tam ortasında bulunacak. Avuç içlerimiz parmak uçları yukarıya bakacak şekilde topa yuva yapacak. Alnımızın üzerinde duruş şeklini göstereceğiz. Arkadaşlar arkadaşımız tekrardan gösterecek. Parmak pası yapalım olduğumuz yerde. Hareket yapalım. Arkadaşlar parmak pasında ayaklarımızın hareketini gösteriyoruz dizlerimizin. Dizlerimiz her parmak pasında bükülüp destek alarak yukarıya doğru topu itekleyeceğiz. Arkadaşımız gösterecek şimdi.